Hepinize merhaba. Son bir yıldır özellikle Covid döneminde D vitamini kullanımının çok önemli olduğu vurgulanmakta. Hatta bir takım yayınlar D vitamini düzeyi yüksek olan Covid hastalarının daha hafif seyrettiği ve ölüm oranlarının da daha düşük olduğunu e, bildirdi. Covid dışında da zaten her zaman D vitamininin belli bir düzeyde olması, tercihan ellinin üzerinde olması bizim çok istediğimiz hem bağışıklık sistemi için hem de metabolizmanın düzgün çalışması için arzu ettiğimiz bir düzey. Şimdi D vitamini biz kullanımında mutlaka kan testiyle D vitamini düzeyini görmeliyiz. Eğer hastada D vitamini düzeyi üç dört gibi çok hemen hemen yok denecek kadar azsa o zaman D vitamini e, ampullerini bir veya iki ampul şeklinde kalçadan birer ay arayla yapılması uygundur. Çünkü ağızdan alınacak D vitamininin bu kadar düşük üç dört e, düzeyinde olan, muhtemelen emilimi de bozuk olan hastalarda yükselmesi pek mümkün değildir. Bu bir veya iki ampul D vitaminini uyguladıktan sonra mutlaka tekrar kan düzeyine bakılıp otuz ile elli arasında bir e, düzeye geldiyse haftada kırk bin ünite veya otuz bin ünite olarak damla veya kapsül olarak verilebilir. Devletin de karşıladığı yirmi bin ünite içeren kapsüller vardır. Damlaların da büyük bir bölümünü devlet karşılamaktadır ve bir damla bin ünite içerir. Yani böyle bir çok düşük D vitamini hastasındaki idame e, haftada otuz veya kırk bin üniteyle karşılanır. Bunu tüm haftaya da bölebilirsiniz. iki güne veya üç güne de bölebilirsiniz. Özellikle çok fazla ilaç almayı e, sevmeyen e, hastalarda haftada iki veya üç güne bölmek daha pratik olacaktır. Şimdi D vitamini yirminin altında olduğu zaman Endokrin Metabolizma Derneği'nin ve bütün uluslararası kılavuzların önerisi şu şekildedir. D vitamini damlalar vardır. Bir şişesi elli bin ünite içerir. on beş mililitredir bu damlalar ve toplam elli bin ünite içerir. Haftada elli bin üniteyi yani bir şişeyi bitirecek şekilde bu damlalar kullanılır sekiz hafta boyunca.
Yani sekiz hafta boyunca haftada bir şişe içecek şekilde bu D vitamini damlalar içilir. D vitamini yağda emildiği ve eridiği için bunu bir yoğurtla zeytinyağı içerisinde almak en idealidir. Yani yağlı bir e, besinle veya sıvıyla almak emilimi maksimum yapacaktır. sekiz hafta bu vitamini, D vitaminini kullandıktan sonra da idame doz olarak haftada yirmi bin ünite olarak devam ettirilir. yirmi bin ünite yine dediğim gibi o bir kapsül şeklinde haftada bir kapsül de alınabilir. Düzeyine göre gerekirse iki kapsül de alınabilir. Yazın deniz, güneş mevsiminde güneşle temas olduğu zaman D vitamini kesilir, kışın tekrar başlanır. Çünkü de, güneşle temas ettiğimiz dönemlerde D vitamini eğer alıyor isek deride sentezlenmesi yavaşlar, azalır. Onun için tercihen güneşle temas edebiliyor ise kişi o zaman aldığı takviyeyi keser, kışın tekrar başlar. Biz D vitaminini tercihen ellinin üzerinde tutmaya çalışıyoruz. Ee, dediğim gibi özetlersek yirminin altındaysa sekiz hafta boyunca haftada elli bin ünite, yani haftada bir şişe içilecek sekiz hafta boyunca, sonra idame yirmi bin otuz bin olarak devam edecek. Çok düşükse üç dört gibi ise bir veya iki ampul ayda bir D vitamini ampul yaparak yükseltmek, sonra da idame otuz bin kırk bin üniteyle devam etmek. Çünkü ampulün içerisinde üç yüz bin ünite vardır. Çok düşük D vitaminlerinin böyle ağızdan alınan D vitaminleriyle yükselmesi oldukça zordur. Bu videoda size D vitamininin pratik kullanımı ile ilgili bilgiler verdim. YouTube kanalıma üye olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.